Modern araçlar görünmeyen kahramanlarla dolu. İşte karşınızda on beş farklı otomotiv sensörü ve görevleri. Motor ve performans sensörleri. Engine Speed Sensor, motor hızı sensörü. Motorun devir sayısını ölçer. Knock Sensor, vuruntu sensörü. Motor içi vuruntuyu algılar, motoru korur. Air Flow Sensor, hava akış sensörü. Motora giren hava miktarını ölçer. Cam Sensor, kam mili sensörü. Kam milinin konumunu belirler. Crank Sensor, krank mili sensörü. Krank milinin konumunu ve hızını ölçer. Throttle Sensor, gaz kelebeği sensörü. Gaz pedalına verilen tepkiyi algılar. M A P Sensor, emme basınç sensörü. Emme manifoldundaki hava basıncını ölçer. Vehicle Speed Sensor, araç hızı sensörü. Aracın hızını ölçer, A B S ve vites geçişlerinde kullanılır. Sıcaklık ve emisyon sensörleri. Coolant Sensor, soğutma sıvısı sensörü. Motor soğutma sıvısının sıcaklığını ölçer. Temp Sensor, sıcaklık sensörü. İç dış ortam sıcaklığını algılar. NOx Sensor, azot oksit sensörü. Egzoz gazındaki NOx seviyesini ölçer. Oxygen Sensor, oksijen sensörü. Egzoz gazındaki oksijen miktarını ölçer. Voltage Sensor, voltaj sensörü. Elektrik sistemindeki voltajı izler. Güvenlik ve konfor sensörleri. Parking Sensor, park sensörü. Aracın çevresindeki engelleri algılar. Rain Sensor, yağmur sensörü. Cam üzerindeki suyu algılayarak silecekleri otomatik çalıştırır.